Sabah saatlerinde bayağı bir Google'a ulaşım zorluğu oldu. Önce dünya çapında dendi. Sonra bir ara acaba sadece Türkiye'de mi diye düşünüldü. Sadece Türkiye'de değilmiş, belli bölgelerde. Daha çok kıta Avrupa'sında gördüğüm kadarıyla, Doğu Avrupa'da, İç Avrupa'da böyle bir Google'a ulaşım sıkıntısı oldu. Bir buçuk saat falan. Hani Türkiye'deki B T K yetkilileri bizden kaynaklı değil dediler. Tam neden kaynaklı, tam teknik detaylara henüz haiz değiliz. Yalnız şöyle de ironik bir şey yaşandı. Tam bir bilişim uzmanı Türkiye'de internet en süper diye anlatırken
Türkiye internet hızı bakımından dünyanın en hızlı, bölgesel bakımından da en hızlı ülkelerinden biri. Bu bakımdan bizim yaptığımız ciddi yatırımlar var. Fakat Google gibi hizmetlerdeki siber güvenlik, siber savaş konularında kendi kendine
Evet, bilişim hukukçusu ve eski Google Türkiye temsilcisi avukat
derken Google gittiği için şeyden düştü. Bilmiyorum, biz en hızlıyız bölgesel diyor ama nasıl en hızlıyız ben onu anlayamadım. Birkaç yıl önce hatırlayacak olursanız bir Polonya'dan yayın yapmıştık. Yarım saatlik bir video çekmiştim. Ufuk'a yollayayım dedim WeTransfer üzerinden videoyu. Normalde Türkiye'de WeTransfer üzerinden işte yarım saatlik bir videoyu yollamak epey zaman alıyor yani. dört K falansa asla gitmiyor da. Valla o kadar hızlı gitti ki Polonya'dan. Ben gitmedi sandım. üç dört kere falan yolladım ve beş saniyede falan gidiyor. Nasıl bilmiyorum ama herhalde yetkililerden iyi bilecek halim yok. Neyse, zaten internet hızı meselesi konuş konuş bir yere varmıyor. beş G ihalesi yapılacakmış. Hayırlara vesile olsun. İnşallah beş G internete de kavuşuruz. Ne diyeyim yani.